Herkese merhaba. Bugün değişik bir video konseptiyle karşınızdayım. Sizinle beraber yaklaşık on senelik anı kutumu inceleyeceğiz. Ben anı saklamayı çok seven bir insanım. Ee, ve anıları atmaya da kıyamayan bir insanım. Fakat e, son sıralarda şu karara vardım. Hayatımda olmayan insanların, hani bir şekilde hayatımdan çıkan insanların e, anılarını saklamanın pek mantıklı olmadığı kanısına vardım ve e, onlarla alakalı olan şeyleri ayıkladım. Gerçekten değer verdiğim şeyleri bıraktığım bir anı kutusu haline getirdim. Şöyle pembe bir kutum var. Tam bir prenses anı kutusu gibi oldu birazcık. Tabii siz ön kameradan görüyorsunuz ama Aleyna's Memory Box yazıyor üstünde. Bunu da ben yaptım bu arada. Çok bayılmam normalde pembe falan ama elimde pembe bir kutu vardı ve bunu değerlendirmek istedim. Yaklaşık şu boyutlarda bir kutu. Şimdi içi şu şekilde açılıyor. Çocukken çok değer verdiğim oyuncaklarla açılıyor aslında içi. Ben bunu yere indirip başlamak istiyorum ya da kucağımda mı kalsa böyle? Nasıl yapsak? Bilerek yere oturdum daha rahat bir şekilde çekebileyim diye. Kucağımda da kalabilir aslında. Böyle kalabilir. Bu benim çok çocukluğumdan kalma bir bebek. Üstü yeşil olduğu için de çok seviyordum tahminen ben bunu. Anlayacağınız üzere etraftan da yeşili çok seven bir insanım. Ee, ve bunu Beşiktaş sahilinde annem almıştı sanırım bana, öyle hatırlıyorum. Ve e, o dışarıda bir şey alınması benim için küçükken çok değerliydi. O yüzden çok anlamlı bir bebek benim için. Şu an yirmi yaşındayım arkadaşlar. Belki benim yaş civarındakiler hatırlar. Teddy'de böyle çantalar satılıyordu eskiden. Ve e, anneannem almıştı bunu bize. Ben de çok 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 beğenmiştim. Tuana'ya pembesini, bana morunu almıştı. Şu taç. <laughs> Şu taç. Gerçekten sosyal anksiyetemin olmadığı dönemler herhalde. Bu taçla geziyordum sürekli. Çok uzun bir süre bu taçla gezdim. Hayır bilmiyorum, o sıralarda bir farklı olma çabası içerisindeydim. Yani bir dikkat çekme çabası içerisinde miydim, neydim bilmiyorum ama bu tacın da e, anlamı çok büyük olduğu için burada duruyor. Sonra burada bir bebek var. Çıplak bir bebek. E, bunu ben doğmadan önce annem ve ablam BİM'de, BİM'de herhalde görmüşler ve almışlar. Annem o şekilde anlatıyor. İşte e, bir tane kardeşin olursa o da oynar diye. O şekilde almışlar. Daha sonra ben doğmuşum, ben oynadım. Sonra Tuana doğdu, Tuana oynadı falan. Üç neslin bir bebeği. İsmini de Deren koymuştuk. E, hiç değişmedi ismi. Yani Deren bebek olarak kaldı. Kıyafetleri falan nerede bilmiyorum. Çıplak bir şekilde kaldı. Ben de bunu atmaya asla kıyamadım. Bunlar e, ısrarlar sonucu annemin bana ördüğü patikler. Annem böyle büyük patikleri örüyordu. Ve o sıralarda da aşırı merakım var. Yani bir şeyler örüyor annem, bir şeyler yapıyor. Zaten çok aşko kuşko bir çocukluk geçirdim. E, ve o dönemlerde böyle ışıltılı pırıltılı şeylere bayılıyorum. Boncukçulara giderdik, annem oralardan boncuk falan alırdı, düğme alırdı. Bu şekilde patik örmüştü bana. Bunları da uzun bir süre böyle giymiştim o zamanlarda. E, atmaya yine kıyamadığım için ve bu ayak numarasında da kalmadığım için e, anı kutumun içerisine dahil oldular.
Bu bir e, Barbie bebek elbisesi. İstediğin bir şeyi elde edebilmek için çok emek vermen ya da çok beklemen gereken e, bir çocukluk geçirdim. Öyle istediğim şey istediğim anda olan bir çocukluk değildi. Belki de bunları saklamamın sebebi budur, bilmiyorum. Benim için çok çok anlamlılar çünkü. Ki bu elbiseye de bilmiyorum. Aşırı derecede bayılıyorduk ve bu Barbie'lerde en sevdiğimiz parçaydı. Böyle hep Barbie oynadığımızda falan bunu alıp giydirmek istiyorduk. Böyle bir prenses elbisesi. Bu da annemin halasının benim için örmüş olduğu küçükken böyle pembe bir çanta. Bu çantayı da çok seviyordum. Hala da bence çok tatlı, çok çok şeker. Simli bir iple örülmüş böyle pembe düğmeleri falan var. <laughs> Benim e, bebeklik çoraplarım var. Böyle sarı. Herhalde ilk bebeklik çorapları falan. Şunu boyuta bakar mısınız? Elim kadar. <laughs> Böyle bir kutum var. Şunu bir indireyim. Böyle bir ayakkabı kutum var. Yine pembe bir ayakkabı kutusu. Bu pembe ayakkabı kutusunun içinde de ilkokul, ortaokul dönemimden kalan böyle incik concuk boncuk şeyler var. Şimdi bunlardan birazcık göstermek istiyorum. Bu benim ilk cüzdanımdı. Yine bir kırtasiyeden almıştık ve atamıyorum. Yine pembe gördüğünüz gibi. Ee, Tuana'yla LOL, e, LOL Surprise'lara taktığımız bir dönem vardı ve çok pahalı olduğu için alamıyorduk. Bu da aldığımız tek bir tane alabilmiştik ve o da aldığımız LOL Surprise'ın e, paketiydi. Yani bu kadar saçma şeyleri neden saklıyorsun diyebilirsiniz ama işte o dönem için çok anlamlıydı ve ben hala da atmaya kıyamıyorum. Burada gözlüklerim var. Ben e, yaklaşık dört yaşımdan beri gözlük takan bir insan olduğum için e, burada ilkokulda giderken taktığım gözlüğüm var. Pembe bir gözlüğüm var. Bu benim ilk lip balmım. <laughs> Bu kadar her şeyin ilkini saklamış olmam gerçekten. Bu benim aşırı e, makyaj malzemelerine, lip balmlara özellikle meraklı olduğum bir dönem vardı çocukluğumda. E, şu an o merak tekrar başladı bu arada. Çok uzun bir süre ara vermiştim ama tekrar başladı. Neyse işte bu da benim aldığım ilk lip balmımdı ve buna bayılıyordum. Kopmasına rağmen bantlayıp bu şekilde sakladım. İlkokul ikinci sınıfta öğretmenimin hediyesiydi. Bu çocukluğum boyunca taktığım bir kolyeydi. Artık bilmiyorum pazardan mı almıştık o zamanlar, nereden almıştık bilmiyorum ama böyle e, annemin aldığı nazar boncuklu e, pembe bir yine kolye ve bunu çok seviyordum. Kolyem yoktu zaten doğru düzgün, böyle takılara falan aşırı meraklı bir çocuk olduğum için böyle e, bunu çok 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 seviyordum. O yüzden bunu tabii ki atamadım. <laughs> Saatim. Yalnız benim her şeyimin pembe ve kırmızı olması bu saatte yine ilkokul dönemime falan denk geliyor galiba. O dönemlerde de saatlere merak salmıştım. Burada ne var biliyor musunuz? Kiraz mevsimi kartları var. Evet, ben de o kiraz mevsimi fanı olan insanlardan biriydim. Ve e, kartlarını da biriktirdim. Tam benim ne dönemime geliyor? Ortaokul dönemime geliyor herhalde. beş altıncı sınıf dönemime falan denk geliyor. Burada böyle kartları var. Bir sürü kartlar var. Öykü Ayaz kartları en sevdiklerimde. Tabii başka kartlar da var sanırım ama. Ha yok, ben özellikle Öykü Ayaz kartlarını sakladım. Benim favori çiftimde. Şu an evli olmaları falan beni aşırı mutlu ediyor. Bu arkadaşlar birinci sınıfta yılbaşı çekilişi yapmıştık ve o yılbaşı çekilişinde ee, bir arkadaşımın bana hediye ettiği bileklikti. Baby Lips. Bunların meşhur olduğu dönemi hatırlayan varsa O dönem o lip balmlarım, lip balmlarım videolarım falan vardı. Bu arada ben o sıralarda da YouTube, YouTube'a video çekiyordum ve şu andan daha meşhurdum inanın. Bunun üstünden sekiz dokuz sene geçti ve hala kokusu duruyor. Bu Tuana'yla e, oyuncak arabamızın anahtarı. Manifestliyoruz. İnşallah gerçek olur. Bunu da atmıyorum. Bu tamamen manifest için burada duruyor. Ya bunu hatırlıyor musunuz? Stres çarkları. Ya inanılmaz meşhurdu. İnanılmaz meşhurdu. Çok da bir stres alıyor mu? <laughs> Bence hayır. Bunlar. Ya ben tamamen iki bin onlu yıllarda çocukluğumu yaşadığım için hep o döneme ait şeyler var. Ve bu e, lastiklerden bileklik yapma olayı gerçekten inanılmaz meşhurdu. Ve e, ben tabii ki ona da atladım. Her şeye atladığım gibi lastik setleri alıp falan böyle bileklikler yapıyorduk bir sürü. O da, bu da onlardan bir tanesi. Bir arada e, böyle öp, iplerden örgü örmeye sarmıştım. Bunları böyle yok şöyle <laughs> alnımıza falan takıyorduk. Ya da bileklik olarak takıyorduk. Bir arada buna sarmıştım. Böyle annemin örgü yaptığı iplerden bunları yapıyorduk. O da, bu da oradan bir hatıra. <laughs> Burada benim vesikalık fotoğraflarım duruyor. İlkokul var, ortaokul var. Gösterebileceğim sadece buradan ilkokul var size. Ö S Y M'nin e, kalemi var. Bunu deneme çözerken kullanıyordum ve bu boyuta erişmişti en son. Burada tebeşirler var. Bu tebeşirlerin anısı da şöyle. Şu yeşilleri saklamışım. Ee, bizim dokuzuncu sınıfta e, lisemiz yapılıyordu. O yüzden bizi eski püskü bir ilkokula göndermişlerdi ve orada tebeşirli tahta kullanıyorduk. O sırada böyle arkadaşlarımla herhalde oynadığımız tebeşirler, sürekli herkes birbirinin suratına tebeşir atıyordu bir şeyler. Hani böyle tip üstünü çiziyordu, forma çiziyordu. Garip şeyler. Şu an bakılınca gerçekten çok anlamsız ve saçma geliyor ama o zaman için bir eğlence çıkmıştı bize ve yeşillerini ben saklamışım. Bunun anlamı açıklayamayacağım kadar karışık. Ee, çocukluğumdan kalma bir toka. Bunu ablam Ankara'da okuduğu zamanlarda bana işte böyle isim yazılı bileklik almıştı. Ve atmaya kıyamadım tabii ki. O yüzden burada duruyor. Ve şunlar Cheetos kartları. Bunları hatırlıyor musunuz? Cheetos'un içinden çıkıyordu. elli farklı çeşit çıkartma yazıyor. Farklı farklı bir buz devrine özelde diye hatırlıyorum. Aynen buz devri kartları. Felsefe hocamızın lisede ilk derste dağıttığı kağıtlar vardı. Bir filozoftan söz çekiyorduk. Ee, ve ben yeşil diye bunu seçmiştim. Size okuyayım şimdi üstünde yazanı. Felsefe bugüne dek anladığım kadarıyla yüksek bir dağda buzun içinde gönüllü yaşamaktır demiş Nietzsche. Yani ben hiçbir şey atmaya kıyamıyorum farkındaysanız. Ve bunlar ayıklamış halim. Yani ayıklamamış halimi görseniz Applejack var. My Little Pony'de en çok Applejack'i seviyordum. Burada şöyle bir kutum var. Bunun içinde değer verdiğim ve şu anda hala daha bunun içine koyduğum şeyler var. Yani mesela doğum günü kutlamaları olabilir, onlardan kalan notları olabilir. Ee, muhtemelen öyle şeyler var içinde. Bir bakalım.
Evet, mesela bir takvim yaprağı var. E, yirmi dört Ağustos benim doğum günüm ve onun takvim yaprağı var. Sonra burada e, Berna'nın, Berna'yla toplam iki doğum günü geçirdik herhalde arkadaşlığımız boyunca. Berna'nın yazdığı notlar var. E, burada işte Azra'nın e, doğum günümde yazdığı not var. Yanında mumu var. Mumları da atamıyorum bu arada, doğum günü kutlamalarından kalan mumları da. Ve içinde birkaç bir şey daha var. Böyle poşetledim bu arada. Herkesinkini ayrı ayrı ayırdım. Benim düzen takıntısı şaka değil. Burada annemlerin daha öncesinde yaptığı doğum günü kutlamasından kalan balon, yeşil balon. G S Store şey var. Bu ilk G S Store alışverişimden kalma bir e, etiket. O yüzden atmamıştım bunu. Ve böyle e, kafelerden kalma yazılar var bunun içinde galiba. Benim on ikinci sınıftan kalan hatıralarım var. İlayda, Derya ve Pınar'ın e, bana bıraktığı anılar var diyebilirim. Hatta bunun içine bakalım birazcık. Seni özleyeceğiz babaannemiz yazmışlar. on ikinci sınıftaki lakabım babaanneydi. <laughs> Biraz babaanne ruhlu bir insan olduğu için e, ve ben on ikinci sınıfın ikinci dönemini açığa aldığım için bana bir veda yapmışlardı. Burada Pınar'ın bana verdiği misketleri var. İlayda'nın e, verdiği bir kelebek var şurada. Ama bunların hepsini çıkaramayacağım şimdi. Sosyal bilgiler öğretmenliği okurken ilk bir senede kalan bana anılar var. Ee, bu mesela Berna'nın Öğretmenler Günü'nde yazdığı nottu. Çok tatlı. Kofi'ye çok giderdik. Aşırı fazla giderdik. Ve o zamanlarda keşfetmiştik. O yüzden Kofi'nin mendili var. Ee, burada yine bir Türk bayrağı var. Her yerden Türk bayrağı çıkabilir. Çok seviyorum. Burada Ayşe'nin bana bir doğum günü kutlamasından yine notlar. Bu da Cemre bana hediye yollamıştı, onun kartı. Yani böyle ve atamıyorum arkadaşlar. Kartları hani böyle düşünmüş, uğraşmış, bir şey yapmış, emek vermiş, not yazmış ve ben onu atamam. Atamam. Benim için değerli bir insanın notunu, ondan kalan bir şey ben atamam maalesef. Burada bana yıllar öncesinden Tuana'nın hazırladığı bir kart var. Burada ne yazmış biliyor musunuz? Ablacığım iyi ki doğdun, mutlu yıllara. Ee, yirmi dört Ağustos. En sevdiğin hayvan süs köpeği. <laughs> Süs köpeği en sevdiğim hayvanmış bir zamanlar. Şu anda on iki yaşına girdin, iyi ki doğdun. on iki yaşına girdiğimde yaptığı kağıt. sekiz sene öncesi. Ağlayacağım. <laughs> Yine Tuana'nın hazırladığı bir kağıt. Ve yeşil bir toka. Bakın o zamanlardan benim yeşil e, sevdası başlamış. Ya <laughs> doğum günü kutlu olsun deyip böyle yeşil kalpli balonlar çizmiş bana. Şimdi ağlayacağım. Tuana ile aramızda dört yaş var bu arada. Son yaptığım stajdan anı kalan e, canım öğretmenim diye bir not yazıp vermişti bir tane öğrencim. E, tabii ki atamadım. Bir Başak'la alakalı bir bileklik almıştım. Başak Burcu'yla alakalı bir bileklik. Bunun anlamı birazcık daha farklı. O yüzden sakladığım bir şey. Şöyle bir dosya var. Dosyanın içine koydum. Yine karışmasın bazı şeyler diye. Unicorn tacım ya. Benim kuzenim. Tutku'ya doğum günü partisi yapıyorduk unicorn konseptli. Ve böyle herkese taçlar almıştık. Ben de yeşilini seçmiştim. Sonra ben bu tacı kırdım yanlışlıkla. Ama çok üzüldüm. Çünkü çok sevmiştim. <laughs> O yüzden bunu da atamadım. Bu zamana kadar işte gittiğim müzelerin falan unutmayıp da sakladıklarım. Galata Kulesi var. E, Topkapı Sarayı var.
Resim müzesi var. E, Tuana ile küçükken gittiğimiz Kidzania'nın, e, Kidizmondo muydu? Anya Kidizmondo'nun e, bileti var. Sonra bu Karma Karışık diye bir devlet tiyatrosunun bileti. Ablamla beraber gitmiştik ve bu oyuna iki kere gittim. O kadar çok sevmiştim ki o yüzden atmıyorum. Bu zamanında gittiğim bir yüzme kursunun şey, Balmum Müzesi. Bunlar biletler. <laughs> Havlu kağıda böyle bir ton işlem yapmışım. Hani kağıdın mı kalmadı Aleyna? Ve bunu atmamışım sonra. Sonra bunu gördüm, atamadım, kıyamadım yani. Herhalde bu ne diziler olması lazım konu olarak. Evet. Bu on ikinci sınıfta Derya'yla İngilizce diyalog hazırlayıp e, yapmıştık. Ve o diyalog benim e, hedeflerimin üstünde yazdığı ve bir sene boyunca duvarda asılı kalan tercih hedef listesi diyebilirim. E, burada görüyorsunuz hep okul öncesi var. E, okul öncesi istiyordum çünkü bir zamanlarda ve en başta yine Marmara var bu arada şurada. E, Marmara'yı inanılmaz dehşet bir şekilde manifestlemişim sanırım. E, ama nereden nereye, okul öncesi yalan oldu. E, ben P D R ile hayatıma devam ettim. Çok şükür elhamdülillah. Benim toplam Y K S'ye çalışma sürem Mart'ın e, sonunda başlayıp böyle bir çizelge hazırlamıştım ve kalan süre çalıştığım günler çizili, konular falan filan üstünde yazıyor. Atmaya kıyamadım. Çünkü o dönem gerçekten önemli bir dönemdi benim için. Ya bu şey dokuz dokuz F hatırası yazıyor. dokuzuncu sınıfta böyle gemi falan yapıyorduk. Bunu kim yapmıştı tam olarak hatırlamıyorum ama dokuz F hatırası yazıyor diye atmadım bunu da. Ben arkadaşlar bir karantina fanıydım lise döneminde. Ee, Beyza Koç'un karantina kitabının bende yeri çok ayrı. Ee, şu an her ne kadar tabii ki öyle şeyler okumuyor olsam da o zamanlar bir e, fandım yani. Beyza Koç'un fanıydım. E, ve TÜYAP'ta üç kitabını da imzalatmıştım. İkisini buldum imzasını. Atamadım, kıyamadım. E, çok sıra beklemiştik gerçekten. üç saat yakın sıra beklemiştik. Anneme de bekletmiştim o sırayı. E, teşekkür ediyorum anneme tekrardan yıllar sonra. Kasım'ın on yedisi iki bin on sekizden kalma böyle imzalı. Bu da e, bu kitabın sana ışık olması dileğiyle başarılarının devamı dilerim. E, fizik öğretmenimin yine iki bin on sekizde dokuzuncu sınıfta e, sınıftaki en yüksek ikinci fizik notunu mu ne almıştım? Öyle bir şey de hatırlamıyorum tam. Evet, ikinci fizik notu benimdi galiba. O da böyle teşvik etmek amaçlı hediye almıştı. Nutuk e, hediye etmişti. Bir e, Atatürk şeyi var. Nedir onun ismi? Kartpostalı var. Bir dönemlerde kanaviçeye merak salmıştım. Benim dönem dönem fark ediyorsunuz hobilerim sürekli değişiyor. Orada böyle flamingo şemsiyeler falan yapmıştım. Yeşil bir balon yapmıştım. Bu yine üniversite sınavına hazırlanıyorken coğrafya için böyle nerede ne yetişiyor haritası yapmıştım kendi elimle. Ya bunu Cemre ile boş derslerde e, onuncu sınıftı sanırım. Bir şeyler yazıyorduk. Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir ile Zühre olabilmekte, yani yürekte. Cemre Nazım Hikmet hayranıydı ve bunu yazmıştık böyle defterimin bir köşesinde. Bunlar çok anlamlı. Çok çok anlamlı.
Bu en son yaptığım stajda eğitmenlik yapıyordum, öğretmenlik yapıyordum aslında. Farklılıklar üzerine konuştuğumuz bir etkinliğimizdi. Bir e, etkinlik yapmıştık. Bunu ben <laughs> kendimi çizmiştim böyle. Bunu da Sinan diye bir öğrencim kendisini çizmişti ve e, burada işte farklılıkları, yapabildikleri, yapamadıkları yazıyordu. Voleybol oynayabiliyorum, futbol oynayabiliyorum ama yemek yapamıyorum yazmış mesela üstüne. Ve e, bu normalde onlarda kalacaktı ama Sinan ben sizde kalmasını istiyorum dediği için ben bunu aldım ve saklayacağım tabii ki. E, bana bir şey olmadığı sürece de ömrüm boyunca benimle kalacak. Bu Tutku'nun beni çizdiği e, resim. İstatistikten kalma bir Z puanı tablosu. Ve bunu arkadaşlar bulduğuma çok şaşırdım. Üçüncü sınıfta yazmış olduğum bir hikaye. Bakın üçüncü sınıf Aleyna yazıyor. Altında resim bile var. Ve çok enteresan bir hikaye. Bunun üstünden biraz kendimle alakalı e, psikolojik tahlil yaptım aslında. O dönem nasıl bir şey yaşıyormuşum ya da neyden etkilenmişim de böyle bir şey yazmışım gibi. Bunu burada okuyup uzatmayacağım ama Prenses ve Çocuklar isminde küçük bir hikaye yazmışım üçüncü sınıftayken. Bunu bulmuş olmam ve şu anda bunu tahlil edebiliyor olmam çok anlamlı bir şey benim için. Ee, çok da duygulanıyorum böyle şeylere okurken. Bir arkadaşımın yapmış olduğu bir e, çizim. Atamadım. Kıyamıyorum atmaya. Kutuyu tekrar bir alayım. Son kalanlara bakalım. G S bilekliği var. E, bu bilekliği çok istiyordum. Aldım. Sonra kabını atamadım. Kaldı burada. E, bu zamana kadar gidip çok beğendiğim tiyatro oyunlarının e, broşürleri var. Bazılarını attım. Attım. Sadece çok beğendikleriminkini bıraktım. Karma Karışık devlet tiyatrolarında iki kere gittiğim bir oyun. Çok çok beğenmiştim gerçekten. E, Hastalık Hastası Molière'in eseri zaten biliyorsunuz ki. Bu da inanılmaz güzeldi. Buna da iki kere gittim. Zehir mükemmeldi. Mükemmeldi. Tekrar şehir tiyatrolarına gelirse ikinciye gitmek isteyeceğim bir oyundu. Gerçekten çok iyiydi. Tartuffe var. Bir de yine Molière'in oyunu. Ee, çok çok güzeldi bu da gerçekten. İkinci perdenin başı var. Buna bu sene gittik kızlarla beraber. Ee, bunu da beğendim. Ve burada Çingene Boksör var. Bu ikisini de beğendiğim için bu ikisini de saklamak istedim ama yıllar sonra değerlendirme yapıp belki elimden çıkarırım, bilmiyorum. Şu anlık beğendiklerim bu kadar. Bir sürü vardı. Hepsini saklıyordum. Sonra dedim ki bunları saklamamın bir anlamı yok. Zaten gittik, gittiğimi hatırlıyorum. Sadece beğendiklerim kalsın benimle. E, Aşk Kuşkoluk eserim yine. İlkokulda kaplık, defter kaplığı var. Burada birkaç şimdi hikaye kitabı var arkadaşlar. Altın Yumurtlayan Tavuk. Bu da annemin herhalde evde bize en çok okuduğu kitaplardan bir tanesi. Ben bunu çok seviyordum. Bir gün markete gittiğimizde almıştım ve bunu aşırı seviyordum. O yüzden bunu atmaya kıyamıyorum. Gülten Dayıoğlu'nun Sıcak Ekmek kitabı var. Hep çizik içinde ama bunları annem okuyordu işte okuma yazma bilmediğimiz zamanlarda bize. Çok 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 istemiştim. Tuana'nın ismi yazıyor ama bu normalde benim kitabım. Bunu da markette görmüştüm. Şu oynayan gözleri e, yüzünden çok istemiştim tabii. Tomurcuk Orman'da. Benim çok görmediğim bir şey olduğu için çok mükemmel geliyordu o zaman bana. Ama şu an tabii ki bir sürü bir sürü bir sürü halleri var. Ama bunu da e, atamadım. Bunun bir sürü serisi varmış. Tomurcuk serisi. Ama bende bir tek bu vardı. Ve çok değerliydi. Çünkü gözleri oynuyor. <laughs> Bu anı kutusu gerçekten bitti şu anda. Anı kutumun dibinde de <laughs> G S Store var. Çünkü e, bir şey serecektim dibine ve ben de G S Store'un e, kargo poşetini serdim böyle. Bence çok güzel duruyor. Çok estetik olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani yaklaşık on yıllık hayatımı burada görmüş olduk ve e, bazı sakladığım şeyleri göstermedim. Sadece size önemli gördüklerimi gösterdim. Bu ev çok az ışık alıyor. O yüzden ışık da bayağı azalmış, kusuruma bakmayın. Anı saklamak bence mükemmel bir şey. Ee, her zaman söylüyorum, YouTube'a başlama sebeplerimden bir tanesi de buydu. Ee, şu anı çekmek, yayınlamak ve ileriki zamanlarda bunları izleyebiliyor olmak. Ee, neler yapmışım ya diyebilmek ya da o ana gidebilmek. Yani o videoyu izlerken çünkü o eski ana ben ışınlanıyorum. Ee, ve bu dünyada en sevdiğim hislerden bir tanesi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz anı kutuları hakkında ya da işte anı saklamak hakkında. Ama benim favori aktivitelerimden. Hediyeden çok o hediyenin yanında gelen not önemli benim için. Evet, sanırım bu anı kutusunu geri toplamak birazcık zamanım alacak. O yüzden daha fazla uzatmayıp kapatsam iyi olur. Umarım bu video hepinize iyi gelmiştir. Anı kutunuz varsa siz de bu videodan sonra belki anı kutunuza şöyle bir dönüp bakarsınız. Yoksa da belki anı kutusu yapma kararı alırsınız. O zaman e, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.